Türk Kara Kuvvetleri'nin envanterindeki tanklar. Ordumuzun envanterinde yaklaşık 2400 adet tank bulunuyor. 1. Altay Ana Muharebe Tankı. Türkiye'nin yerli imkanlarla geliştirdiği Altay, modern muharebe sahası için üstün koruma ve atış gücü sunuyor. 2025'te teslimatı başlayacak. İlk versiyon Altay T1'den 85 adet teslim edilecek. 2. Leopard 2A4 350 adet. Alman yapımı bu modern tank, Türk Kara Kuvvetleri'nin en gelişmiş unsurlarından olup aktif koruma sistemleriyle güçlendiriliyor. 3. M60 TM Sabra 170 adet. Amerikan M60 tanklarının Türkiye tarafından kapsamlı modernize edilmiş versiyonu, yerli atış kontrol sistemi ve ilave zırhla donatıldı. 4. Leopard 1 400 adet. Leopard tankının eski nesil versiyonu hız ve manevra kabiliyetiyle öne çıkıyor. Modernizasyonu devam ediyor. 5. M60 A3 ve A1 700 adet. M60 tankının modernize edilmiş diğer bir versiyonu. 6. M48 A5 800 adet. Amerikan M48 tankının modernize edilmiş modeli, eski model ama güçlü ve etkili bir tank.